Merhaba Weazel News dinleyenleri, yeni bir günde yeni haberler ile karşınızdayız. Bir vatandaşın polis departmanına evrak işleri amacı ile uğramasının üzerine personel olmadığı için terörist sanılarak silah ile yaralandı.
Merhabalar beyefendi. Los Santos Polis Departmanı tarafından.
Weazel News direktörü transfer işlemleri için Şeriflik Departmanı'nda ziyarette bulundu.
Diğer arkadaşlar içeri mi?
Ben de sadece soğuk su istedim. İki tane soğuk su istiyor arkadaş.
Tamam.
Getiriyor sağ olsun.
Tamam. İsterseniz şöyle oturun.
İki oturalım. Aksesuar bozulmuş galiba da.
Buyurun. Aynen.
Aksesuarda sorun var. Açmak lazım da bir otur kalk mı yapsam, ne yapsam?
Buyurun sayın, isterseniz konuya geçin.
Şerif 2.
Şöyle uzatayım ben size.
Şerif odasındayız.
Ah be, özleyeceğim buraları, şerifliği.
Teşekkür ederiz.
Ya o ben o şehirdeki event ofise katına gidip gelecektim ama bitti.
Sayın USNG askerleri Balıkçı 2 civarında gelen kayıp ihbarı üzerine çevresel geniş aramada bulundular. Şerif departmanından gelen destek ile vatandaş bulundu. Yarı baygın olan vatandaşa sağlık ekipleri yetişti.
Sayın Şerifim, karşıda bir yaralı gözüküyor.
Hemen intikal sağlayalım. Aman. Hemen ilgilenelim arkadaşlar.
Beyefendi, iyi misiniz?
Arkadaşa bir ilk yardım uygulayalım isterseniz.
Ambulans çağıralım veyahut da ambulans gelsin.
Ne kalın beyefendi.
Ne oluyor?
Beyefendi, herhangi bir ağrınız falan var mı? Bir yerde bir şey hissediyor musunuz? Başınız dönüyor mu?
Nefes alamıyorum doktor bey. Nefes alamıyorum.
Biraz daha, biraz daha suni teneffüs yapalım arkadaşın. Ciğerlerini dolduralım.
Başınızı doğrultalım, doğrultalım. Akciğer sıkışması yaşıyor. Hemen hastaneye götürmeliyiz.
Doktor bey. Yardım edin.
Abi ben yüzme bilmiyorum.
Omuzlarımda götüreceğim sizi. Sedyeyi açalım.
Evet Weazel News izleyenleri, bugünkü haberlerimizin sonuna geldik. Bir sonraki günde görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bugün Los Santos'ta hava oldukça güzel ve ılıman. Sabah saatlerinde hafif bir sis etkisi görülebilir ancak gün içinde dağılması bekleniyor. Öğlen saatlerinde sıcaklık 27 dereceye kadar çıkabilir. Bu da şehirde keyifli bir gün geçireceğimiz anlamına geliyor. Rüzgar güneydoğudan hafif esiyor ve genellikle saatte 10-15 km hızında seyrediyor. Bu sahil bölgelerinde hafif bir esinti yaratabilir ancak genel olarak hava durgun. Akşam saatlerine doğru hava birazcık serinleyebilir. Bu nedenle dışarı çıkarken hafif bir katman eklemek iyi bir fikir olabilir. Geceleri sıcaklık 18 derece civarında seyredecek. Bu da rahat bir uyku için uygun bir ortam sunacak. Los Santos'un günlük hava durumu bu şekilde. Güzel bir gün geçirmenizi dilerim.